Hepinize merhaba. Bugün köpek balığı oyunu oynayacağız. Hemen oynam oynaya, oynamaya başlayalım. Şimdi hemen kutudan hediyemiz gelmiş. Alalım. Hemen bir sonraki kaç para acaba? Çok merak ettim. Ay yüz elli bin. Diğeri kaç? altı bin. Güzelmiş arkadaşlar bu. <laughs> Gözleri birazcık ürkütücü olsa da on beş bin. altı bin, bu da çok pahalı. Bakalım şuna arkadaşlar, bakın. Gelin. Hmm. Gözleri çok şey. Ay ne diyordu? Ee, çekici başlık. Avcıdır, ısırır, çok şiddetlidir ve oldukça büyüyebilir. Ama ben şunu şuna bakalım. Bunun özelliği ne? Çeki çeki. Tamam. Bunu alıyoruz. Hemen galiba kuşan, kuşan ne olduğunu bilmiyorum ama olsun ya, ben bunu oynamak istiyorum. Hemen oynayalım. <laughs> Bu arada yeni video yayın yayınlanıyor yani yükleniyor. Ben de iki tane video, bir tane de kuşu videosu çekeceğim. Eğer çekebilirsem. Aa, ben burada neden burada kaldım acaba? Ben eskiden başka bir yerdeydim. Oo, onu yiyebiliyor muyum? Hayır, soktu. Oo, bu da güzelmiş ama. Diğerinden güzelmiş. Ay, biz başka bölümdeyiz galiba. Hemen diğer bölüme geçelim. Çünkü bu bölümde bayağı fazla şeyler var. Bombalar var. Adamlar var. Bizi öldürebilecek adamlar var. O yüzden diğer tarafa geçmek istiyorum. Diğer tarafta ise o kadar fazla şey yok yani. Hiçbir şey yok diyebilirim sizlere. Bakın. Normal bildiğiniz şey. Oo, çok güzel. Bunlar kaçmış olamaz. Hızlıca koş koş koş. Aa! Ay bu nasıl oluyor? Ay yes. Başka bir yere geldim. Ay burası neresi? Arkadaşlar. Burası da neresi? Buraya gelmedik. Ay, Oh, çok güzel. Galiba penguenler falan var. Galiba buzlu bir yere geldik. Ay, buralar ne böyle? Biz buradan nasıl girebiliriz acaba? Çok merak ediyorum. Adamın, <laughs> adamın yüzüşüne bakabilir misiniz? Şuna, şuna. Of. Güzelmiş. Şimdi şunu bunlar profesör. Kaçalım. Diğer bölüme nasıl geçebiliriz? Onu düşünüyorum. Gel buraya. Sen beni yiyemezsin. Gel. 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 Acaba ben buradan gerçekten nasıl gidebilirim? Çünkü burada o kadar fazla yok. Hamsi var. Hamsi değil mi yani? Hamsi olmasa birinci sınıf yemeği. O adamlar yok mu bunlardan başka? Ama çok fazla var. Altıncı bölümde, altıncı bölümde o kadar fazla yok ki. Penguen. Cidden bu kadar güzel bir bölüm yakalamadım hiçbir zaman. Ay bu ne böyle? Çok güzel bir yere geldik biz. <laughs> Yani bunun için çok güzel bir yer. Burada ne var? Bir şey diyeceğim. Bunlar neden bu kadar şey giymişler ipleri? Diğerlerinde hiçbir şey yoktu. Bunda süper. Ay bunların yürüyüşe bakar mısın? Birinci sınıf yemeği. Şu an ben şoklar içindeyim cidden arka planda. Yüzüm gözükmüyor. Ama o yüzüşe bakar mısınız şu kadının? Böyle böyle ayaklarını çırpıyor ki. Ay. Oo. Burası çok güzel. Sizi yiyemiyor muyum? Hmm. Odalar dolu. Evet. Bunlar bu kadar da insan olmaz yani. Şimdi tüm insanları bitirdik yani. Ne yiyeceğiz biz şimdi? Şimdi şuralara doğru gidelim de.
Bunlar neden böyle? Aa, bir şeyler oldu. Oradan on beş dakika bekle. Galiba on beş saniye mi dakika mı falan diyor. Olsun, boş verelim arkadaşlar. Orasında adam kaynıyor. Oo. Oraya her zaman aç kaldığımda gidebilirim bence. Çünkü çok fazla insanlar var. Orada zaten ben burada ölme ihtimalim yok bence köpek balığı olarak. Bak burada altın hücumunda o kadar fazla şey yok. Orada altın hücumunda bir sürü insan var. Lütfen. Gel bakalım. Zaten burada tek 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 falan yerlerde oluyor. Burada zaten bakın size göstereyim arkadaşlar. Bakın o kadar yok. Orada insan kaynıyor. De e, galiba çalışma yapıyorlar. Bu yüzden oluyor. Gel buraya. Öleceğim şimdi. Kaç dakika var? Oo. Seviye atladım. Ay nasıl oluyor? Bunlar nasıl olacak? Aha. Çok güzel. Hayır bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Oo, seviye atladığımda böyle mi oluyor? Şurası çok güzel. Güzelmiş burası be. İyi ki de almışım. Arkadaşlar. Ben hiçbir şey yemiyorum. Çünkü bu çok eğlenceli. Şey arkadaşlar. Ay, bir tane daha. Cidden çok eğlenceli. Siz de alın bu karakteri. İşte bu köpek balığı. Süper çünkü. Görevler tamam. Allah'ım. Ne oluyor? Bu nasıl uçuyor anlamadım. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Olamaz. Gel buraya. Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Açlıktan ölemem çünkü. Çünkü bu bölüm çok heyecanlı ve çok güzel. Olsun arkadaşlar. Boş verelim. Zaten videoyu da o kadar fazla olmasını istemiyordum. Neyse burada son verelim. Çünkü bundan sonra büyük ihtimal reklam olacak. Ee, şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu serinin bu arada devamını gelmesi için on like istiyorum. Haberiniz olsun.
Görüşmek üzere. Diğer köpek balığı için de para biriktireceğim. <laughs> Görüşmek üzere, görüşmek üzere. Ee, onu da alacağım. Onda nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum. Tabii ki de siz on like atarsınız. Neyse, görüşmek üzere.